Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan sobedir. Saklandınız mı?
Evet.
<laughs> Ses geliyor. Bakalım neredeler? Neredeler acaba? Neredeler? Ece sen gördün mü nerede olduklarını? Mm-mm, görsem de söylemem. Sen var ya sen.
A few moments later.
Evet, ne yapıyoruz bugün?
Saklanma. Saklanma.
Saklambaç mı oynuyoruz?
Evet.
Kim yumacak peki?
Ben Barbie'yle saklanacağım.
Barbie, Ece ile mi saklanacaksın sen?
Evet. Ece'yle.
Oo, Duru kaça kadar sayacaksın?
Ece'yi. Çünkü Ece'yi çok seviyorum.
Ona kadar.
Ona kadar, tamam.
Ece'yi çok seviyorum.
Tamam, o zaman Duru gel bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Burası olsun mu?
Ee.
Neresi olsun? Tamam Duru, şimdi ona kadar sayacaksın. Yaman sen de Ece ile birlikte saklanacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi Duru yum bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yaman koş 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 koş. Nereye saklanıyorsun? Orada bulur, gel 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 gel. Gel gel gel. Buraya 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 gel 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 burada. Ne oldu? Çadırın içinde, çadırın çadırın içinde. Ay koşsana.
Ben ebeledim. Ben ebeledim.
<laughs> Tamam şimdi.
Ben sobeledim anne. Ben sobeledim.
Tamam, göremedik biz şimdi kimin sobelediğini de bir şey diyeceğim. Şimdi kim sayıyor?
Ben.
Evet şimdi Yaman. Ama bak ona kadar sayıyorsunuz. Onda hemen e, bulunuyor. Biraz yavaş sayın.
O zaman yemeğe kadar.
yirmiye kadar sayabilir misin teyzeciğim, yirmiye kadar?
Evet.
Bravo ya. Bak, çak ya. Çak yirmiye kadar sayarım dedi bak. Evet. Ece de mi yumuyor?
Evet, Ece de ben de yapıyorum.
İyi tamam. Bakmak yok. Tamam mı? Hadi bakalım. yirmiye kadar. Saklan Duru.
Bir, iki, üç, dört,
Yavaş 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 yavaş. Dur baştan. bir, iki, üç öyle, tamam mı?
beş,
Hadi Duru saklan. Gel Duru. Gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Dur, dur. Hayır hayır bekle yavaş. Yavaş yavaş. Dur Duru gel çadırın içine gidelim Duru. Evet Duru saklandı. Saydın mı Yaman?
Nerede?
Nerede Duru? Çadırın içinde mi sence?
Evet.
Gel bak bakalım. <laughs> Gel bak bakalım nerede? Kandırdım seni. <laughs> Seni kandırdım. Seni kandırdım. Nerede Duru? Duru nerede? Duru nerede? Buraya bak, gel gel. Yorganın altına bak. Duru çık Duru, çık çık çık. <laughs> Anneciğim sen neden gidip sobelemiyorsun?
Ne?
Arkadaşlar Duru yanlış anlıyor saklambacı. Yaman'ın onu bulmasını bekliyor. Yaman buraya geliyor, oyuncak odasına gidiyor. Sen hemen çıkıp niye sobe yapmıyorsun? Anladın mı şimdi oyunu? Ben bilerek seni çık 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 yaptım. Ne yapacaksın biliyor musun? Yaman oyuncak odasına gidiyor ya mesela.
Evet.
Yaman oyuncak odasına gittiği gibi senin hemen çıkıp sobe yapman gerekiyor, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Aferin, oyun böyle. Duru yavaş yavaş anlıyor arkadaşlar.
Anne sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Anne ben burada zıplamıştım ya eskiden. Kafama bir pop diye vurmuştu.
Evet, onun için oyun parkına gittiğimizde zıplarında falan zıplıyoruz. Yatakta zıplamıyoruz Duru'cum. Hadi bakalım, şimdi Duru sayıyor.
Ben sayalım.
Heh. Hadi gel bakalım Duruş. Say bakalım.
O, o zaman burası.
Hayır hayır, burada başladık, burası. Şimdi Duru sayıyor.
Bir, iki, üç.
Bekle bekle dur, yavaş yavaş. Yaman, şimdi bu bizim hızımızı kesiyor.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bu seni beklesin mi? O bizim hızımızı kesiyor ama. Duru şimdi saymadan saklanmıyoruz anneciğim. Yaman bunu buraya koy aşkım. Bak bu burada seni beklesin. Tamam mı? Beraber sayı sayarsınız.
Aa, ayakkabısı çıkmış.
Heh, tamam onu da tam kenara koy anneciğim.
Ayakkabısını giydiremem. Tamam.
<laughs> Gördün mü kız? Gördün mü? Heh.
Bilmiyor ki.
Durmuyor mu?
Anne neden neden buraya yaptın?
Hı.
Neden buraya yaptın?
Yaman sanırsam çadıra girecek. Şimdi Yaman buraya gel bakalım. Gel bakalım Yaman buraya.
Bir, iki, üç, dört, evet.
Zıplama zıplama dur. Başladın mı Duru?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Anne!
<laughs> Ne oldu?
Anne!
Çadıra mı saklandı? Aa, arkadaşlar nereye saklandı? Aa! <laughs> İşte böyle, gördün mü?
Çok korktum anne.
<laughs>
Çok korktum.
Çak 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 çak.
Ödüm patladı anne. Ödüm patladı.
Sen de çak hadi bakalım. İşte böyle, tamam mı? O elimi kırdı ya. Ya elimi kırdı ya.
Şimdi yapalım.
Ev.
Ece'yle birlikteyiz.
Tamam. Şimdi ikiniz sayıyorsunuz, tamam mı?
Ece'yle.
Ece ile ikiniz mi sayıyorsunuz? Tamam. Hadi başla bakalım.
Bir, altı, yedi, sekiz,
Duru gel kapının arkasına gel. <laughs> Hayır hayır, daha saklanamadık saklanamadık. Duru'nun ayağı şey oldu. Heh, say bakalım. Gel bakalım bir yer bulalım Duru.
bir, üç, dört,
Burada dur, burada dur. Duru odaya odaya. Heh.
beş, altı, yedi, On bir, on üç, on üç, on
Tamam, burası iyi anneciğim. Heh.
üç.
Ay yakalandım. <laughs>
Sıfır! Ama ben buradayım dedim. Ben buradayım.
Anneciğim kenardan baksana. Şaşkın arkadaşlar. Duru tam anlamıyla saklambaç oynamayı bence bilmiyor değil mi Yaman?
Bence de.
Bence <laughs> ama öğrenecek. Şimdi ne yapalım? Bir daha saymak ister misin? Duru git.
Bir daha sayacağız.
Bir daha sayacak. Arkadaşlar Duru gitti. Duru gel, Yaman bir daha sayacak ya. Şaşkın mısın? Sen nasıl saklambaç oynuyorsun?
Sen görmüyorsun anne. Bak buradayken hemen savuruyorsun.
<laughs> Yaman'ın buradan gitmesi gerekiyor anneciğim.
Bak buradayken hemen savuruyorsun.
Yoksa seni sobeler hemen. <laughs>
<laughs>
Tamam hadi bakalım Yaman say. Say.
Ece'yle.
Ece ile, evet hadi Ece ile say bakalım. altı yedi değil. bir iki üç. bir iki üç.
Bir, iki, üçten daha fazla yapamıyoruz. Ben daha iki, üçten daha oynamıyorum.
Tamam hadi bak. Tamam hadi aşkım yirmiye kadar başla.
yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on altı, on yedi, on yedi, on altı, on
<laughs> Nerede Duru? Ya Duru. <laughs> Ya anneciğim sen kenarda bak şimdi. Buradan bile bak, buradan bile bakabilirsin.
Bak, bak, bakıyorum oradan.
E oradan baktın Yaman, burada niye koşuyorsun? Arkadaşlar Duru'ya biri saklambaç anlatsın artık.
Tamam, tekrar hadi.
Hayır hayır daha tekrar sayamaz. Şimdi sen sayıyorsun. İkidir çocuk sayıyor yani.
Ama oynuyor. Ben kazanamıyorum.
Heh.
Küstüm.
Hayır kazanamıyorum değil. Arkadaşlar bakın buradan görebiliyor. Buradan görmesine rağmen gelip sobe yapmaya çalışıyor. Yaman buradan bir gitsin. Mutfağa gitsin. Değil mi? Odaya gitsin. Oradan gittiği an pırr koşman lazım. Anladın mı? Bakın bir de odayı nasıl dağıtmışlar. Burayı siz toplayacaksınız ona göre. Dur bekle. Yaman saklanacak. Dur bekle. Yaman Ece ile mi saklanacaksın?
Evet.
Bak o senin hızını kesiyor. Ben sana söyleyeyim.
Sonra sonra söyle.
Heh, beklesin orada seni. Sen onunla sadece sayı say. Hadi bakalım. Bu arada salonda falan da saklanacak yerimiz var ama salona neden giremiyoruz?
Çünkü babam babam.
<laughs> Evet, Eşref izliyor orada. Hadi bakalım. Hadi.
Ana bu ne yapıyorum şimdi?
Duru hadi say. Hadi say Duru, say say say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hadi say. <laughs> Ya hayır gördü olmaz ama. Hadi gel bakalım.
Sıfır.
Hadi hadi. Dur ama yirmiye kadar sayacaksın.
Buradayken hemen görüyorsun ya.
Evet.
Böyle oyun olmaz ki.
Böyle mızıkçılık yapıyorsun. Evet böyle oyun olmaz. yirmiye kadar sayacaksın güzelce.
Hayır ama yirmi bilmiyorum.
Ama
Ona kadar sayayım, ona kadar sayayım.
Anneciğim sen yirmiye kadar sayabiliyorsun.
Ona kadar sayacağım ya.
<laughs>
Benim ayağım.
Hayır hayır böyle oyunlar olmaz. Elimiz sıkışabilir. Tamam mı?
Ama kapı kırılmış.
Ha?
Kapı kırılmış.
Kapı mı kırılmış?
Şurada.
Bakayım. Dur, elimiz sıkışır. Evet tamam, çık bakalım oradan.
Bakayım.
Şimdi burası ne bileyim anneciğim, çizik olmuş orası.
Neresi kırılmış?
Hadi gelin bakalım.
Ay.
Çık bakayım oradan.
Kapı kırılmış. Allah. Hadi ben.
Şimdi buraya daha girmeyin. Burası anlaşıldı.
Ama on kere sor söyleyeceğim.
Duru.
İki kere yap.
Bir şey söyleyeceğim. Sayın bitmeden gözünü açmıyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Çocuğum zıplayarak yerini belli ediyorsun. Ne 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 ne? Nerede acaba Yaman? Yaman nerede?
Sıfır.
Hayır, soba yapamazsın. Nerede olduğunu bilmiyorsun.
Ama ben yapmak.
Yaman yerini belli etme, tamam mı? Seni biraz arayalım. Bakalım Duru seni bulabilecek mi? Hadi bakalım, yerini belli etme. Bakalım nerede? Nerede Yaman? Kapının arkasına bak Duru. Arkadaşlar siz Yaman'ın nerede olduğunu biliyorsunuz. Bakalım nerede? Mutfakta olabilir mi? Ha? Bir bak bakalım mutfağa. Bak bakalım. Olabilir mi? Aa, yok mu? Yok mu? Nerede? Aa! <laughs> Sobe, sobe ne oldu?
Ama olmaz öyle oyun.
Ama sen niye dolabı açtın teyzeciğim? Dolabı açtın, gördü seni.
Ama olmaz öyle oyun.
Ben sana gel. Ama olur, niye olmasın? Sobeledi seni.
Olmaz.
Niye?
Olmaz.
Niye olmaz?
Ben sonra Benay'la bir saklambaç oynuyorduk.
Hadi saklan gelsin.
Sonra beni bulmuyordu.
Ha?
Bulmak yasaktı demişti Beray. Sonra beni bulmuyordu. Sonra ben onu soba yapıyordum. Ondan o oyunu.
Ama bu saklambaç. O Benay'la senin oyunun. Bu şu anda saklambaç. Duru seni buldu. Saklambaçın kuralı bu. Tamam mı?
Evet saklanmasın.
Bir de bir şey diyeceğim. Sen niye dolabı açtın şaşkın?
Hayır açmadım ki.
Evet açtın, yastığı koydun orada, yastığı hareket ettirdin. Dolabı açmasaydın seni asla bulamayacaktı.
Şöyle kapatsaydım.
Ben mi kapatırsam benim kapattığımı görürdü. Bir de bana kızıyor dolabı açmış.
<laughs>
Hadi yum bakalım, şimdi Duru'yu saklayacağım bir yere. Hadi bakalım.
Ama bulayım.
He?
Bulayım.
Tamam, bakmak yok, yavaş yavaş sayıyorsun. Hadi bakalım.
Ben saklandığını biliyorum zaten.
Tamam mı?
Zaten oraya saklanıyor, görüyorum zaten.
Oraya saklan. Niye anneciğim? Dur, daha Yaman ya, yummadan sen oraya saklanıyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar Duru gerçekten saklambaç oynamayı bilmiyor.
Biliyorum.
Gerçekten bilmiyor ya. Heh, çek onu. <laughs> Hadi bakalım. Yaman bir de sen de saklanırken teyzeciğim zıplaya zıplaya gidiyorsun. Sen tavşan mısın? <laughs> Allah'ım ya. Hayır gittiğini bak, bir yere saklanırken böyle sessiz sessiz olacaksınız. Ses yapmayacaksınız.
Kafaya git. Kafaya.
Tamam mı?
Kafaya.
Allah'ım ya. <laughs> Ya saklanırken sessiz olun.
Kafaya.
<laughs> Ay arkadaşlar bu saklambaç iyice çığırından çıktı. Anneciğim saçını yapma öyle. Duru hadi saklanacağız. Duru ben seni çok güzel bir yere saklayacağım şimdi. Ben mi saklayayım seni kendi bak gene gidiyor oraya. Çocuk daha yummadı. Nereye saklanacağını gördü arkadaşlar. Böyle saklambaç daha önce eminim görmediniz yani.
Anne, anne sen beni sakla. Sen çok iyi saklıyorsun beni. Yaman bulamıyor.
Ya ne yapıyorsun? Peki tamam. Hadi bakalım Yaman dön bakalım. Yavaş yavaş yirmiye kadar çocuğum zıplama.
Ece nerede Ece?
Ha Ece'yi al hadi Ece'yi. <laughs> Ya yemin ederim tavşan sanki. Yaman öyle değil, öyle kenardan görürsün. İyice kapan. Heh, kapat gözlerini. Dur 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 dur. Kapat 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 kapat. Dur. Heh, böyle, böyle git. Böyle aferin. Gördün mü?
Evet.
Nerede? Heh. Şimdi Duru'yu asla bulamayacaksın. Hadi bakalım ara. Çadırın içine bakacağız. Oyuncak odasına bakacağız. Mutfağa bakacağız. Duru'nun nerede olduğunu sizi izleyen tüm arkadaşlar görüyor. Ama siz bilmiyorsunuz nerede olduğunu. Hadi bakalım.
Orada.
Orada mı? Kapının arkasına baktın mı?
Kapının.
Heh, baktın mı kapının arkasına?
Böyle.
Oyuncak odasına bakmak ister misin?
Evet.
Çadırın içine bakar mısın? Bak bakalım çadıra. Bak bakalım. Bak bakalım çadıra.
Bilmem.
Yok mu?
Yok.
Mutfağa bak o zaman, koş. Koş mutfağa bak.
Çünkü bak bir yere saklanamam.
Başka yere bakalım, nerede acaba? Duru kayboldu. Duru gitti. Ben sana diyeyim. Duru bence... Aaaa! Sobe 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 bye.
Ama ben buradayım.
Evet sen sobeledin işte şu anda. Duru yere yanlış zamanda çıktı. Anneciğim sen vallahi şaşkınsın. Arkadaşlar yok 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 yani. Saklanmaç deyince Duru aa, yok yani. Sen buradayken çıkıyor ya. Vallahi şaşkın ya. Ya kızım ben sana gel gel yapacaktım, saklayacaktım seni. Ya saçını yapma öyle lütfen. Hayır yapma, ne yapıyorsun? Aa iyice şaşırdın yani.
Hadi ben saçlarımı
Hadi son kez, tamam mı? Son kez Duru. Güzel böyle kapatıyorsun gözünü, sayıyorsun, Yaman saklanıyor. Ve Yaman'ı hiç bulamayacak. Şu an seni çok güzel bir yere saklayacağım Yaman. Ece'yi bırak bakalım.
Ece burada.
Hadi hadi. Heh.
İki tane yapmış biri.
Hadi bakalım Duru.
Sonra bir, iki.
Duru. Duru'cum yavaş bekle.
Ece.
Koyabildi mi? Dur dur dur, Ece düşüyor. Heh.
Ece.
Ver bakalım, bir Ece'miz eksik Allah aşkına. Heh Ece dur bakalım şöyle.
Ece.
Heh dur bakalım öyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dur bekle Duru kalk.
Lan lan lan.
Yamancığım saklanıyorsun şu anda, tavşan gibi zıplama. Tamam mı? Hadi bakalım Duru yum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dur dur Dur. Kapat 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 gözünü. Kapat.
Bitti. On dedim.
on. Bir daha on say. yirmiye kadar sayıyoruz. Bir daha on say. Bak. Bak işte. Arkadaşlar eline sıkışır böyle. Yaman niye kapıya vuruyorsun çocuğu? Evet böyle yapmıyoruz. Tamam çıkıyoruz bakalım artık.
Benim kafama vurdu ya.
Ya bebeğim.
Ne?
Niye kapıya vuruyorsun? <laughs> Arkadaşlar Duru burada duruyor. Bu da tuvaletin kapısından böyle. Ya niye yerini belli ediyorsun? Siz şaşkın mısınız ya? Ya gerçekten böyle saklambaç görmedim. Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Şimdi saklambaç.
Biz bir sen yumuyordun, bir Duru yumuyordu ya hani.
Evet.
Şimdi ne yapacağım? Ben yumacağım, ikiniz saklanacaksınız ve ben sizi bulacağım, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi ben yumuyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, gözlerim kapalı, sekiz, dokuz, on.
Bak bak ya.
Siz de sayın arkadaşlar. Saklanıyorlar şu anda. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Allah.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan sobedir. Saklandınız mı? <laughs> Ses geliyor. Bakalım neredeler? Neredeler acaba? Neredeler? Ece sen gördün mü nerede olduklarını? Hı hı, görsem de söylemem. Sen var ya sen. Acaba neredeler bakalım? Bakalım neredeler? Çadırın içinde olabilirler mi? Mutfakta mılar acaba? Bir sesler duydum bir yere koşarken ama. Aa, çadırda biri var sanki. Aa, mutfağın kapısı kapandı. Biri mutfakta. Allah Allah. Sobe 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 sobe. Aa! Sobe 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 sobe. İkinizi de sobeledim. Ya siz çok şaşkınsınız ve asla asla saklambaç oynamayı bilmiyorsunuz.
Biz bulamadınız be.
Aşkım sen niye kapıyı kapatıyorsun? Ben belki oyuncak odasına gidecektim. Sen beni sobeleyebilirdin. Değil mi?
Sonra soracağım.
Hayır. Duru ne yapıyorsun anneciğim? Hayır, çok çirkin bir şey bu yaptın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ay yüzüne geliyordu. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Bir açmıyor.
Hepinizi çok seviyoruz. <laughs> Hadi beraber sarılarak hoşça kalın yapın. Allah Allah Allah, ne yapıyor bunlar? Allah ne yapıyorlar? Bak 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 bak. Yavaş yavaş bak, kafanızı çarparsınız. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hadi bakalım, evde çılgınlık var. Hoşça kalın.